Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün biz bir salatalık keseceğiz.
Yeni mahsulümüzü alacağız.
Durun salatalık. Evet, babam konuştu. Arkadaşlar salatalıklara gidiyoruz. Bahçe var. Bizim bahçemiz. Arkadaşlar şu göstereyim size. Arkadaşlar bakın. Minik bir salatalık. Babam şu anda. Babam şu anda. Hadi baba kes. Arkadaşlar babam kamerayı aldı. Arkadaşlar hani salatalık nerede? Arkadaşlar keseyim mi baba? Keseyim mi? Arkadaşlar bakın işte.
Konuş konuş.
Arkadaşlar bakın. Salatalık. Bunu nereye koyayım? Allah ayağım takıldı. Arkadaşlar bakın çamurlanmış. Bir tane de. Arkadaşlar topluyoruz. Anne ondan çekmeyiz. Babam telefondan oldu. Arkadaşlar bir tane de burada. Çok kuruları yeni topraktan çıktı.
Peki.
Arkadaşlar bakın.
Aa, maşallah.
Kocaman da var. Anne bir şey olmaz, görün zaten geçen videomda, sonuç videoda görmüştüler seni. Arkadaşlar bakın. Baba artık videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar da bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.